Mahalle içerisinde bulunan 65 yaş üzeri ve 20 yaş altı çocuklar ikametlerine girmeleri sağlandı. Tamam. Herkes anlaşıldı, tamam.
Burada gidiyorsunuz. Öğrencilerin kaldığı yurt var ya. Gelin Yasin, çay var. Gelin. Alın da.
Bunlar yakın.
Değerli arkadaşlar, bütün kamu kurum kuruluşları, özellikle emniyet, sağlık çalışanları, kolluk kuvvetlerimizin bütün kamuya ait araçların dezenfektanı müdürlüğümüz tarafından yapılmaktadır. Niğde Belediyesi olarak biz kamu çalışanlarının sağlıkları bizim için son derece önemli. Özellikle sağlık çalışanlarımızı alkışladığımız bu dönemde kolluk kuvvetlerimiz, polisimiz, zabıtamız, her türlü kamu çalışanlarımız da bu alkışı hak ediyor. Onların da sağlıklı ve hijyenli ortamda hizmet yapabilmeleri ve bu kamu hizmetlerini sürdürebilmeleri bizim için son derece önemli. Onun için emniyet güçlerimizin ve kolluk kuvvetlerimizin bütün araçları istedikleri her zaman 24 saat boyunca her vaka sonucunda veya herhangi bir olaya intikalde şüpheli durumlarda araçları sürekli olarak 24 saat boyunca Niğde Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü tarafından dezenfekte edilmektedir. Ve sağlık çalışanlarının kendi özel araçları, Sağlık İl Müdürlüğümüzde yaptığımız protokol gereğince paylaştık. Sağlık çalışanlarımız istedikleri zaman konutlarını biz bugün Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü yani Niğde Belediyesi olarak Bütün konutların ortak alanlarını dezenfekte ediyoruz. Vatandaşımızın yaşadığı tüm ortak alanlar. Yani bir binada, bir apartmana girdiğimiz zaman apartmanın asansör dairesinden tutun da ortak kullanım alanlarını dezenfekte ediyoruz. Şüpheli durumlarda veya Covid-19 şüphesi bulunan veya karantina, evinde karantina altında olan vatandaşlarımız istedikleri takdirde konutlarını da dezenfekte ediyoruz.